Merhaba arkadaşlar. Amin Erva ne yapıyoruz bugün?
Parayı.
Kumbara açıyoruz, evet. Asmin birkaç ay önce kumbara biriktirmeye başladı. Şimdi onu açacağız.
Dur.
Asmin sence tahmin alalım ne kadar çıkacak?
155.
Daha fazla çıkar be, nasıl yaptın sen de? Biraz tahmin yap.
165 değil.
Tamam. Daha fazla. Mustafa Miraç sence ne kadar çıkacak bunun içinden?
İki tane. İki tane.
İki tane. Sence Amin Erva benim tahminim 500 çıkar mı? Bilmiyorum. Çünkü kumbaramız küçük.
Ben tahminim 600.
Birkaç aydır biriktiriyoruz. 655. Neyse şimdi açınca bakacağız zaten. Ama Asmin sen bununla bir şey almak istiyordun da. Neyse bir açalım da ona göre bir bakalım.
Çanta.
Bakalım ne çıkacakmış Amin Erva, değil mi? Hadi bakalım açalım o zaman. Evet arkadaşlar biz şimdi açtık. Asmin istiyorsan sen bir dök bakalım. Mustafa'ya ver beraber dökün. Mustafa'ya ver beraber dökün. Öyle değil değil, yan çevir, Mustafa'ya ver beraber. Ama Mustafa Miraç dikkat et buralara, tamam mı? Hadi biraz havaya kaldır Asmin, sen de yardımcı ol ona.
Musa dur bekle. İkimiz.
Yardımcı ol, ellerine dikkat et ama. Tamam ver ver o yapsın ver. Hadi sen yap, ağlama hadi hadi al.
Burada bir para var.
Al.
Ben bunlar bana yeter.
Ya bir bırak Mustafa döksün bir bakalım dökebilecek mi? Hadi bakalım. Havaya kaldır Mustafa Miraç, havaya kaldır.
Ama. Açalım.
Dur ben sana yardım edeyim gel. Getir getir ben sana yardımcı olayım getir. Getir ben ama elin yaralanır orada dur. Aa, hepsini dökme ama. Dur. Tamam sakin ol bir dur. Dur dur dur. Çıktı mı hepsi? Tamam niye bağırıyorsun oğlum, niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Mustafa Miraç niye bağır? Durun bir dakika Mustafa Miraç, bir daha bağırırsa seni çıkaracağım ama. Şimdi ben hepsini teker teker sayacağım zaten, tamam mı? Birleri ayrı şeylere, beşleri ayrı toplayacağız, tamam mı?
Tamam mı? Ben biliyorum. Birleri ayrı toplayayım mı? Dur.
Sen önce 5 liraları toplayıp bana versene, şuraya hepsini dizelim böyle 5 liraları. Sen onları topla bakalım. Bakalım ne kadar çıkacakmış şöyle.
Amin o 5 lirayı ver.
Evet bak burada da bunun arasında da 5 lira varmış böyle. Şunları da alalım. Şeyini hızlandırırım. Dur. Amin Erva öyle değil kızım. 10 liraları ayrı toplayacağız. Bekle bir dakika. Şöyle alalım.
Ben 5 liralarımı.
Sen 5 liraları topla. Aynen. Sen 5 liraları topla. Ben de 10 liraları bir araya getireyim. Düzenli toplama. Şöyle 10 liraları.
Mama
Şu da 5 lira. Şunlar da 5 lira. Bu 20 lira.
Şimdi ben bunları bir düzenli yapacağım.
Mustafa Miraç evet 20 liraları bana ver anneciğim. Aslında bunlar kolay da zor olan şu birlikler falan. Onları biraz zor şey getirecek gibiyiz ama. Bir bakalım.
Ama bence kolay ama.
Tamam. Şunlar 10 liralar.
Bunlar 5 liralar.
5 lira bak burada da var aslında. Al şunları da al. Bak 1 lira oraya düştü bence. Şunlar da 10 lira.
Bunlar 50 lira.
50 liraları şöyle yan yana.
Anne bak ne yapıyor?
Hepsini ya düzenli yapsana böyle.
Anne bak ne yapıyor?
Asmi şöyle.
Anne bak Mustafa.
Ne yapıyor? Bu da 5 lira. Şimdi ben birleri şöyle alacağım.
Ben de 50'leri.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben de 50'leri, ben de 1'leri.
Dur. Bak Mustafa'nın elinde bir 50 lira varmış, şuraya atmış. Al şunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bak ben şunları 2, 4. Ay çok var burada. 2, 4, 2 var bir para.
Ne diyorsun Mustafa Miraç? Amine Erva şunları karıştırma anneciğim. Ben hepsini alıyorum, tamam mı? Bak karıştırma diyorum, sen ne yapıyorsun? 4, 5, dur Asmin.
Ama ay anne.
6, 7, 8, efendim 9, 10.
Nerede?
Çikolata değil o, ne çikolatası, delirdin mi? Çikolata değil kızım.
Oğlum.
İyice kafayı yedi bu da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Anne. Anne.
Ne oldu?
Anne.
9.
Anne.
Onu ayrı koy. Buraya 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 koy.
Anne.
10. Hah. Tamam, elleme.
Anne. Anne.
Şunları elleme Mustafa Miraç. Bunları zar zor topladım ha, elleme, tamam mı? Hayır hayır, onların üzerine koyma. Bunları ayrı toplayacağız, tamam mı? Dur.
Anne 50'leri buraya kattım.
Tamam dur, şimdi onlara sıra gelecek. Amine sen bir bırak. Siz bir bırakın. Bunlar saymayı bilmiyorsunuz. Ben bunları hemen sayayım. Dur Mustafa Miraç, onları elleme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 etti böyle tekrar.
10, 11,
Dur Mustafa Miraç, bunları elleme, tamam mı anneciğim? Bak zor şey yapıyorum ha. 3, 3, 4, 5, 6. Onu koyma, o 50 kuruş. 6, 7, 8, 9, 10. Hayır, bozma bunları, tamam. Bak dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir dakika böyle 7.
Aa, burada bir tane var.
7. Asmin ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun anne?
3, 4, 5. Ne oldu anneciğim? 6, 7, 8, 8, 9, 10.
Amine elleme bunları.
Bir 10 daha buraya geldi. Evet şöyle göstereyim. Mustafa Miraç bir dakika, 50 kuruşları sonra alacağız, tamam mı? 2, 3, 4, 5.
5.
Aa, bu ne oluyor böyle ya? Bunu da ilk defa gördüm. Ne oluyor böyle?
100 mü?
100 yazıyor ama 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ama 1 lira.
Evet ama 1 lira doğru.
Anne bak.
Dur anneciğim, onlar 1 lira olmuyorlar. Bir dakika. Mustafa indirir misin? 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7. Ben 3 tane param oldu. Benim param oldu. Senin değil.
Paran oldu. Bunlarla ne yapacağız Mustafa Miraç?
Türk'ü.
Ne yapacağız bunlarla? Sen onları bir yere indirir misin?
Bunları devireceğiz.
Ben alayım. 1, 2, 3. Ne yapacağız? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Devireceğiz. Devirmek için değil.
Devireceğiz mi?
Evet.
Hayır anneciğim.
Bunları ben bir şey...
Devirmek için yapmıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
9.
Elinizdekileri bir bırakır mısınız? 7, 8, 9, 10.
Amine Erva bırak.
Aminer ve elinizdekilerini bırakın, ben bir sayayım düzgün. Hayır Mustafa Miraç üzerine ekleme yapma bak ha. Düzenli şey yapmaya çalışıyorum, üzerine ekleme yapma. Mustafa Miraç elindekilerini bir bırakır mısın? Bakayım hala 1 lira var mı? Ya Aminer hepsini dağıttın ama.
Anne 1 lira daha var.
2, 3, 4, 5, bak. 6, 7, 8, 9, 10.
Mustafa oradan aldı.
Dur. Mustafa Miraç dur annem. Atma tamam mı? Dur.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5.
7.
Dur. Hani birlikler kalmadı mı? 5 bu. 1 TL'likler kalmadı mı Asmin? Hepsini aldınız mı? 1 TL'likler kalmadı mı?
Ben de değil.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu da 10'a tamamladık neyse.
5, 7, 4,
Zaten o da 10 oluyor bence.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
4, 5 lira bir sürü. Anne paraları
Şunları da bir ben düzeyim şöyle. Şey olmasın. Bu da 10 lira. Getir Mustafa Miraç, ona da bir bakabilir miyim? Onları da bir bırak. Ver bana. Şunlara da bakayım. Hayır onları elleme tamam mı? Bak 1. Oğlum niye böyle yapıyorsun? 2, 3, 4.
Anne.
Niye? Niye 4? 5, 6.
Bunu alın. Bunu alın.
Bu 6 lira.
Bunu alın.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz paralarımızı hepsini saydık. Şunlar 10'ar lira zaten. Yani toplam ne kadar çıktı? 615 TL çıktı.
Ben
Asmin doğru tahmin et. Aslında başta yanlış tahmin ettim de sonra 600 ne kadar dedin? 600'lü bir şeyler söylemişti de.
661 demiştim.
Öyle bir şey söylemiştin ama 615 lira çıktı. Bence gayet iyi. Zaten hemen hemen her zaman atmıyordu. Ben de yardımcı olmuyordum.
Kedi yeter mi?
Asmin kediye yetmez tabii ki öyle işte. Şu an kediyi boş ver. Biz şu an konumuz başka bir şey.
Arkadaşlar ben size bir şey sorayım.
Hadi söyle bakalım.
Yorum yapmamışlar.
Ne yapmışlar?
Yorum yapmamışlar.
Ha, kediye yorum atmamışlar. Arkadaşlar niye kediye yorum atmıyorsunuz Amine Erva için? Neyse bir dahaki sefer atarlar zaten Amine Erva. Biz hepsini saydık. Biraz zor oldu ama Mustafa'yla saydık sonuçta. Ne yapacaksın anneciğim? Al bakalım bakalım şunu ne yapacaksın? Al bakalım. Elinde tutmak mı istiyorsun? O zaman biz paralarımızı saydık. Güzel çıkmış bence. Bir dahaki sefer büyük, bayağı büyük bir kumbarayla geleceğiz ama değil mi Asmin?
Oldu. Evet.
Hadi bakalım o zaman ne diyoruz?
Abone olmayı, zilini açmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Amine Erva. Hızlı. Hadi söyle.
Arkadaşlar siz de Atmamışsın.
Kedi için like atacaklar. Ama ne diyoruz şu an? Kanalımıza abone olmayı.
Ben alabilir miyim?
Kanalımıza abone olmayı diyoruz Amin Erva. Hadi söyle.
Abone olmayı,
Cinta.
Ve like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Mustafa Miraç hadi hoşça kal yap. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Anne,